Okulda öğrenciler öğretmenlerinin rehberliğinde yeni bilgiler edinip e, yoğun ders programlarına uyum sağlarken e, evde kendi başlarına ders çalışmakta çoğu zaman zorlanabiliyorlar. E, Öğrenciler Pomodoro tekniğini kullanarak e, zamanı çok daha etkin bir şekilde kullanabilirler. E, Böylelikle çok daha kolay organize olabilir, e, etkili ve verimli ders çalışılabilir ve e, kendilerine ve ailelerine zaman ayırabilirler. Pomodoro e, İtalyanca domates anlamına gelmektedir ve adını domates şeklindeki mutfak zamanlayıcısından almıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında Cirillo tarafından geliştirilen bu teknik özellikle sınava hazırlanan öğrenciler ve yoğun tempoda çalışan kişiler tarafından sıkça kullanılmaktadır. Pomodoro tekniğini basitçe yapılacak işlerin tam konsantrasyon sağlanarak yirmi beş dakikalık periyotlar halinde gerçekleştirilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Pomodoro tekniğinde amaç zamanı etkili şekilde kullanmak ve kişiyi çalışırken engelleyecek, bölecek iç ve dış etkenlerden uzak tutarak maksimum odaklanmayı ve konsantrasyonu sağlamaktır. Dikkat süremizin yaklaşık yirmi yirmi beş dakika olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda yirmi beş dakikalık periyotlar tekniğin doğru kullanılması halinde kişiler için son derece verimli çalışma dilimlerini oluşturacaktır. Pomodoro tekniğini nasıl uygulayacağımızı anlatmaya geçmeden önce uygulamada nelere ihtiyacımız olacağından bahsedelim. İhtiyacımız olan ilk şey bir zamanlayıcı. Bu bir kurulabilen mutfak saati olabilir, e, telefonların kronometreleri kullanılabilir veya akıllı telefonlara indirilebilen e, Pomodoro uygulamaları kullanılabilir. E, zamanlayıcıyı her bir Pomodoro'yu, yani yirmi beş dakikalık çalışma artı beş dakika mola süresini e, takip edebilmek amacıyla e, kullanıyoruz. E, Pomodoro tekniğinde e, iki farklı takip listesine de ihtiyaç vardır. E, bunlardan bir tanesi e, haftalık hedeflerin yazıldığı haftalık yapılacaklar listesi. İkincisi ise e, günlük yapılacak işlerin yazıldığı ve takip edildiği günlük yapılacaklar listesidir. Her iki liste de Pomodoro tekniğinde kullanılır. Önce kişi haftalık bir iş listesi çıkartır. Daha sonra günlük yapılacaklar listesini de daha önce hazırladığı haftalık listeden seçerek önem ve öncelik sırasına göre listeler. Bu da bizim günlük yapılacaklar listemizi oluşturur ve kişi listelediği her bir görevi kaç Pomodoro'da tamamlayabileceğini not eder. Örneğin tarih konusunun tekrarını yapmak öğrencinin yaklaşık bir saatini al-, alacaksa bu iki Pomodoro'ya denk gelir. Kişi Pomodoro tekniğini kullanırken bazı kuralları göz önünde bulundurmalıdır. Bunlardan ilki bir Pomodoro'nun yirmi beş dakika çalışma artı beş dakika aradan oluşmasıdır.
Kişi yirmi beş dakikalık çalışma süresi boyunca dikkatini dağıtabilecek her türlü dış uyaranı çalışma alanından uzaklaştırılma, uzaklaştırmalıdır. Telefon, televizyon, müzik aletleri kullanılmamalıdır. Bir şeyler atıştırmak veya müzik dinlemek için beş dakikalık molalar beklenmelidir. Burada zamana uymak çok önemlidir. yirmi beş dakika dolunca çalışma muhakkak bırakılmalı, yorulmadım düşüncesiyle devam edilmemelidir. Aynı şekilde mola süreleri beş dakikayı geçmemeli ve beş dakikadan fazla zamanımızı alabilecek uğraşlar kısa molalarda meşgul olunmamalıdır. Her dört pomodoro'da kişi on beş otuz dakikalık aralar vermelidir. dört setlik pomodoro, yani yaklaşık iki saatlik çalışma sonrasında yarım saate yakın mola verilmelidir. Bu süre yorulmadım düşüncesiyle on beş dakikadan az tutulmamalıdır. Ve bir pomodoro asla bölünmemelidir. Öğrenci çalışma tekniğini ve kurallarını anne babası veya kardeşleriyle paylaşma, paylaşmalı. yirmi beş dakikalık periyotlar bölünmemelidir. Bir diğer kural ise bir işin bir pomodoro'dan kısa tutmasıyla ilgilidir. Eğer tamamlanacak görev bir pomodoro'dan kısa tutuyorsa başka küçük işlerle birleştirilmelidir. Örneğin bir konuyu okumak ve özetini çıkartmak ayrı ayrı bir pomodoro'dan kısa sürede tamamlanabiliyorsa kişi iki görevi birleştirebilir. Kişi yirmi beş dakikadan az süre çalışmamalıdır. Ve son olarak bir pomodoro başladığında zil çalana kadar beklemek gereklidir. Pomodoro tamamlanmadan, yani yirmi beş dakika dolmadan önce işimizi tamamladığımızı düşünsek bile zil çalmasını beklemek gereklidir. Tekrar gözden geçirme veya kısa bir tekrar yapılarak kalan zaman değerlendirilebilir. Gün sonunda günlük listede yapılması hedeflenen pomodoroların kaç tanesinin yapıldığı veya kaç tanesinin yapılmadığı not alınarak kişinin farkındalığının arttırılması hedeflenir.